Birlikte saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde yedili plasenin ve birinci üçlü ayının başlangıç mücadelesi olan dört yukarı İngiliz ait şartlı beş dişilere iki bin metre mesafeli kum yarışında beş safkanın start alacağı bu koşuda koşu gidişatına baktığımızda büyük ihtimalle Queen Akarca koşunun liderliğini isteyecek olan isim olacak. Hemen arkasına e, arasına rağmen üç numaralı Diomedea gelecek diye düşünüyorum. Belli bir yerden sonra temponun artacağını düşünüyorum ben. Özellikle sekiz yüzden sonra temponun artmasıyla birlikte düzlükte sprint yapacak sprintle gelebilecek isimlerin başında ben beş numaralı Yumi'yi önermek istiyorum. Bu kısrak gerçekten oldukça başarılı performanslar sergiliyor. Bu yılki ilk starttaki tatminkar dördüncünün ardından idman pistteki hazırlıklarında daha da iyi duruma gelen Safkan, Nevzat Avcı idaresinde ön tarafta oluşacak tempodan yararlanacağını bekliyorum ve sizlere ilk sırada önereceğim. En ciddi rakibin ise arka arkaya son iki koşusundaki başarılı yarışların ardından bu yarışı yapmış olduğu bin dört yüz metrelik yarış kalıbındaki genel görüntüsünde beğendiği bir numaralı Queen Akarca ön tarafta temposunu kurması halinde düzlüğe diri çıkabilirse bu rakiplerine direnerek kazanan tarafta olabilir. beş bir yedili plase oyunları için ve ikili bahis için değerlendirmesini önereceğim isimler olacak. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz on dokuzu gösterdi. Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan üç yaşlı İngiliz Right Maiden satış bin dört yüz metre mesafe koşuda on bir safkanın start alacak bu yarışta ben ilk sırada önereceğim isim sizlere. Kalabalık tuttum ben bu koşuyu ve ilk sırada önereceğim isim. Her ne kadar yüz on bir günlük arasına rağmen bu koşuya uzun süredir çok ciddi bir şekilde hazırlanan ve son yapmış olduğu bini üç, sonu yirmi beş nokta sekizlik yarış kalıbındaki genel görüntüsünü oldukça beğendiğim Mustafa Çiçek idaresindeki on numaralı Yavaş Abdi benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Bu safkandan bugün için ben etkili bir performans bekliyorum. Gerçekten koşuya çok ciddi bir şekilde hazırlanan bu safkanı ilk sırada önereceğim. İlk ciddi rakibin ise cazip bir isim olmasını beklediğim, start almış olduğu iki koşusunda pek bir varlık göstermesine vermiş olduğu yirmi bir günlük arayı bence iyi değerlendirdiğini gördüğüm ve özellikle bu yarışı yapmış olduğu bin iki yüzü bir on beş nokta üç, bini bir sıfır iki buçuk sonu yirmi beşlik yarış grubunda gerçekten oldukça iyi görünen ve farklı bir yarış koşmasını beklediğim Bekir Mert Mırık idaresindeki sekiz numaralı Şerif Usta ilk ciddi rakip olacak. Çizgi önünde önereceğim son isimse bu iki startında pek bir varlık göstermese de bu yarışta ciddi hazırlanan ve Hüseyin Şimşek tarafından itinayla hazırlandığını gördüğüm ve son yapmış olduğu altı yüzlük işinin sonlarındaki görüntüsünü potaya geçişini oldukça beğendiğim altı numaralı Ocean Compass'tan ben bugün için etkili bir performans bekliyorum ve üçüncü sıradan sizlere önermek istiyorum. on sekiz altı ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim. üç isim olacak ama çizgi arkasında üç isim daha önereceğim. Bunların başında dört numaralı Eskanor geliyor. Eskanor'un son iki başarılı yarışlardan vermiş olduğu altmış bir günlük araya rağmen yarış hazırlıktaki görüntüsünü beğendiğim isim etkili jokey Nevzat Avcı idaresinde çizgi arkası önereceğim ilk isim olacak.
Daha sonra bu iki ilk startında Antalya pistindeki başarılı üçüncü ile bu koşuya iyi durumda gelecek olan yarış hazırlıkta beğendiğim bir numaralı Archmoon Hışman Çizik İdaresi'nde kuponlara yazılmasını önereceğim bir diğer isim olacak ve son sıradan önereceğim isim ise bu iki ilk startında ben İstanbul pistindeki hazırlıklarından dolayı son koşusunda favori hanesini önerdiğim bir isim. E, o yarışta tatminkar bir beşinci elde eden Safkan bu kez İzmir pistine gelecek yine İstanbul'daki hazırlıklarıyla bu koşuya yine iyi durumda geleceğini gördüğüm Ali Yıldız dersindeki dokuz numaralı Yako Storm'dan bugün günün sürprizi gelebilir. Dikkat diyorum. Tekrar edecek olursak birinci ayak on sekiz altı ayrımsız kuponlarda olması gereken üç isim ama çizgi arkasına dört bir dokuz diyerek bu koşuyu altı atla geçmeyi düşünüyorum. Günün üçüncü koşusu birlikte saatlerimiz on dokuz otuzu gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan dört yaşlı Araplara ait şartlı üç bin altı yüz metre mesafeli koşuda dokuz isim start alacak. Ben e, kazandığı yarış ardından koşmuş olduğu bu yılki ilk koşusunda yine tatminkar bir beşincilik elde ettiğini gördüm. Bugün için kapalı gözlük takısı alarak idmanlarında daha farklı bir görüntüye bürünen, özellikle son yapmış olduğu yirmi yedi buçukluk kısa sprintindeki görüntüsünü ben beğendim. sekiz numaralı Gökyüzünde bugün ön tarafta istediği tempoyu kurması halinde bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk ciddi rakibi ise dört numara Oğlum Zekai. Oğlum Zekai arka arkaya seyircilikler arasından koşmuş olduğu koşularda beklenen performansı göstermesi de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında tekrar toparlanmaya başladığını belli eden Safkan Özcan Yıldırım idaresi benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak ve kuponlarınızda muhakkak bulunması önereceğim bir diğer isimse son koşusunda altmış kiloya rağmen etkili bir performans gösterip yakın ara bir dördüncülük elde eden, bugün için daha etkili koşmasını beklediğim bu mesafelerde sonlarda etkili gelebilecek isimlerden olan bir numara Candarlı'nda muhakkak kuponlarda bulunmasını önereceğim. sekiz dört bir ayrımsız kuponlarınızda olması gereken isimler olarak düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde üç, e, birinci dörtlü ayının başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz ait kısa vade altı dişilere bin dokuz yüz metre mesafe koşuda beş isim e, start alacak ama oldukça birbirine yakın performans gösteren isimler bunlar. Ben ilk sırada önereceğim isim beş numaralı Kanindo olacak. Bu safkanın e, işte rakipleri içerisinde uzun mesafe en yatkın koşan isim. O da Bursa'daki bin sekiz yüz metrelik yarıştaki başarılı ikinciliğiyle uzun mesafede de başarılı olabileceğini gösterdi bu isim. Bursa'da yapmış olduğu sekiz yüz elli nokta sekiz sonra yirmi beşlik kalış kalıbıyla buraya gelecek olan Kanindo'dan Nevzat Avcı idaresinde benim ilk sırada önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde ise Kum piste çıktığı son iki starttaki başarılı yarışlarından vermiş olduğu otuz beş günlük araya rağmen bu yarışı yapmış olduğu bin iki yüzü bir on altı nokta iki, bini bir sıfır üç buçuk sonu yirmi dört nokta sekizlik yarış grubuyla bu koşuya iyi durumda geleceğini gördüğüm Özcan Yıldırım idaresindeki bir numaralı Agent Queen'den iyi bir yarış gelebilir. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra çizgi önündeki önereceğim son isimse start sorunu yaşamasına rağmen istikrarlı performanslar sergileyen bugün mesafenin uzaması nedeniyle startta kalsa bile koşu gidişatının yavaş olması nedeniyle etkili koşmasını beklediğim ve son yapmış olduğu altı yüz metrelik işinin sonlarında potaya geçişini beğendiğim üç numaralı Selen'inden Gökhan Gökçe idaresinde de iyi bir yarış gelebilir. Ben üçüncü sıradan sizlere önereceğim. beş bir üç ayrımsız kuponlarda olması gereken üç isim çizgi arkasında geri kalan iki safkanı da önereceğim. Bunlardan ilki tabii ki iki numaralı Canım Senin olacak. Arka arkaya seri ikincilikleri sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan safkan Bekir Mert Mırık idaresi kuponlarınızda olsun. Ve son sırada önereceğim isimse dört numaralı Just Power. Just Power'da bu yıl start almış olduğu son iki starttaki tatminkar dördüncülüklerin ardından bu koşu için yapmış olduğu hazırlıklarında onun biraz daha geliştirdiğini gördüğüm safkanında Mustafa Çek idaresinde kuponunuzda olsun. beş bir üç ayrımsız üç isim ama çizgi arkası iki ve dört numara safkanları yazılarak bu ayağın kapatılması önereceğim. Çünkü beş safkanın da kazanır pozisyonu var. Ve günün beşinci koşusu birlikte saatlerimiz yirmi otuzu gösterdi. Günün en önemli mücadelesi olan üç yaşlı İngiliz Right Grup iki William Giro koşusunda bin dört yüz metre mesafeli koşuda altı safkanın start alacağı yarışta ön tarafta büyük ihtimalle Canefe, Yurtbaşı, e, hatta belli bir yerden sonra Stormy'nin de ön taraflarda tempoyu belirlemesini beklediğim koşuda tabii ki ilk defa bu piste çıkacak olan bir numaralı Boston Light var. Ferit Yardımcı giderse Jockey ile birlikte bu koşuya gelecek olan isim. Bakalım nasıl bir performans gösterecek, açıkçası merak konusu ama gerçekten arka arkaya sivrilecekleri arkasından yapmış olduğu İzmir pistteki hazırlıklarında yakalamış olduğu çok iyi formu gene koruyan, koşu gidişatında lehine olduğunu düşündüğüm üç numaralı Deperman'ı ben çok iyi uyum sağladığı Jockey Özcan Yıldırım idaresi de bu rakiplerini de geride bırakmasını bekliyor ve siz sevgili dostlarıma Deperman'ı bank olarak önermek istiyorum. Günün altıncı koşusu birlikte saatlerimiz yirmi biri gösterdi. üç yaşlı İngiliz Right Maiden satış mücadelesinin ikinci kısmı olan on safkanın start alacağı bu koşuda ben iki safkan rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki de start almış olduğu ilk Kabakov yarışında bence başarılı bir üçüncülük elde ettikten sonra ikinci startını beklenen performansı gösteremeyen Ancak bu yarışı vermiş olduğu otuz üç günlük arayı iyi değerlendirdiğini düşündüğüm, idman pistteki genel görüntüsünü beğendiğim Özcan Yıldırım idaresindeki on numaralı Varda Bella'yı ben ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakibin ise bu yıl start almış olduğu ikinciliğiyle tekrar çıkışa geçmeye başladığını gördüğüm ve yapmış olduğu hazırlıklarında formunu daha da geliştiren sekiz numaralı Son of Saver Nevzat Avcı idaresinde en ciddi rakip olacaktır. on ve sekiz ayrımsız kuponlarda olması gereken iki isim olarak düşünüyorum. Çizgi arkası tek bir isim önereceğim. Bu isimse bu yıl start almış olduğu yarışındaki tatminkar beşinci ardından idman pistindeki çalışmalarında daha da formunu geliştirdiğini gördüğüm Mustafa Çiçek idaresindeki üç numaralı Clean Heart'tan bugün için etkili bir performans gelebilir. Varda Vela'nın ve Son of Saver'ın eksik ya da kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim at üç numaralı Clean Heart olacak. Ve günün yedinci ve son koşusu olan saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait handikap on beş dişilere bin altı yüz metre mesafeli koşuda on iki safkanın start alacağı bu koşuda ben üç ismi rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bu isimlerin ilki de arka arkaya tatminkar yarışları ardından yapmış olduğu hazırlıklarında gene iyi durumunu koruduğunu gördüğüm, koşu gidişatının lehine olduğunu ve sonlarda etkili gelecek isimlerden olan yedi numara Duygu Deniz'in ben sizlere ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakip pozisyonda ise arka arkaya tatminkar dördüncülükleri ardından bu aralar idman pistinde daha iyi duruma gelen, özellikle yapmış olduğu bin iki yüz, bini bin on iki buçuk sonu yirmi yedi buçukluk yarış kalıbının özellikle sonlarında farklı gördüğüm Nevzat Avcı dersindeki dört numaralı Çam Sakızı'ndan ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponunuzda bulunsun. Ve çizgi önündeki önereceğim son isimse start almış olduğu son iki yarışındaki başarılı performansının ardından bu koşuya Halit Gökçe idaresinde katılacak olan altı numaralı Nurlova, yine koşuyu da her iki yönlü koşabilen bir isim. Ön tarafta da gidebilip ön grup arkası bekleme yapıp düzlükte de sprint atabilen bir isim. O nedenle kuponlarınızda olsun. yedi dört altı ayrımsız kuponlarınızda olması gereken üç isim. Çizgi arkası bir isim de önereceğim. Her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da koşu gidişatının lehine olduğunu gördüğüm, düzlükte yapacağı, dışarıdan yapacağı etkili ataklarla farklı bir yarış koşmasını beklediğim ve yapmış olduğu altı yüz kırk iki buçuk sonu yirmi sekiz nokta sekizlik yarış konumunda toparlandığını görüyorum. Yarış günü pisti biraz nemli bulması halinde çok daha etkili bir yarış koşabileceğini düşündüğüm iki numaralı Ahır Dağı'da geniş kuponları yazılması önereceğim. Günün son ayında yedi dört altı ayrımsız kuponlarınızda olması gereken üç isim, çizgi arkası iki numaralı Ahır Dağı'da sizlere önerirken, böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.